Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih Akgön, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz güzel evin fotoğraflarını çekeceğiz. Önce arkadaşlar kamerayla için çekeceğiz, daha sonra drone ile çekeceğim. Ve yirmi dakikada, tabii şu an video çektiğim için yirmi dakika bitmeyecek ama normalde otuz dakikamı alan bir süreçte iki yüz dolar para kazanacağız arkadaşlar. Ve bu özel müşterim olduğu için on dolar indirim yaptım. yüz seksen dokuz dolar, yani yüz doksan dokuz dolar falan bir para alacağız işte arkadaşlar. Şu an hava güzel, o yüzden drone ile başlayalım. Evi hiç küçük diye biliyorum. Bir sürpriz çıkmazsa hızlı bitecek yani arkadaşlar. Direkt drone'u uçurmaya başlayacağım. Zaten hani size her şeyi göstereceğim. Bu video güzel olacak. <laughs> Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma, okey? Bye. Şimdi arkadaşlar direkt drone'u kuralım hakikaten, yoksa geç olacak. Hemen benim telefon almam lazım. Şimdi arkadaşlar bu drone'la beş altı tane farklı fotoğraf çekeceğiz. Direkt evin önden, arkadan, tepeden, sağdan, soldan bitecek arkadaşlar. Bu kadar basit. Direkt kameraya bağlıyoruz. Bağlandı zaten. Bakıyorum önce etrafa. Elektrik direği falan filan var mı? Hiçbir şey yok bizden. Güzel. Burası çok güzel ara. Araya koyuyoruz direkt. Bizim zaten ev şu. Bir tane bak direkt şuradan yapıştıralım. Ben çektiğim, çekebildiğim kadar çekiyorum arkadaşlar. Çünkü zaten hani elime yapışmıyor, anladın mı? Ve böyle müşteri kazanıyoruz. Evde güneş paneli varmış zaten. Bir tane uzaktan çekelim, mahalle gözüksün komple. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, insanlar bu mahalleleri... Şu an bu arada C J'nin mahallesindeki yer gibi yerdeyim arkadaşlar. Bakın yuvarlak. Burada C J oturuyor. Ya şu an hızlı yapmıyorum arkadaşlar. Güzel yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu, bu müşteriyle daha önce çalışmamışız. O yüzden e, iyi olması lazım yani, anladın mı? Görüyor musunuz evler arkadaşlar? Evler çok güzel burada ya. Gerçekten bayılıyorum. Zaten bu evin görselleri bitince size ben bitmiş halini de atacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Soldan çekelim bir de. Yine uçaklardan alalım. Akan trafiği görüyor musunuz arkadaşlar? Burası, burası güzel bir yer. Burası güzel bir yer, evet. Şimdi benim en sevdiğim shot yapmayı diyoruz arkadaşlar. En sevdiğim benim. Evi bir kere yakından almak, buradan bir de en üstten, o kadar. Diğerlerini ben sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü zaten herkes Google Maps'ten bakıyor. Ben bilmiyorum. Benim düşüncem o. Şimdi evin bu şekilde fotoğrafını alacağım. Evin kaç arazisi ne olduğu gözüküyor bu şekilde. Bakın mis gibi fotoğraf. Budur abi. Eğer uçuş yasaklıysa şuraya bir de indireceğim. Havuzun yanından alacağım. Bakalım o kadar aşağı inebiliyor muyuz? Ama neyse gerek yok arkadaşlar. Zaten havuzu çekeceğiz. O yüzden şöyle geleyim öne tekrardan. Başladığımız yere. Arkadaşlar şimdi hemen drone'u bitirdik. Direkt ne yapıyoruz? Drone'u kapatıyoruz. Hemen evin içine geçelim. Çünkü bak şu an güneş güzel duruyor orada. Bazen arkadaşlar evde ev sahipleri oluyor. Hani evde yaşayanlar oluyor. Bu sefer kimse yok evde. Sadece ben varım burada. Bana evin şifresini attılar. O şekilde eve giriş sağlıyorum. Baktık her şey iyi. Tamamdır. Mükemmel çıktı. Direkt evin şifresini almaya gidelim. Zaten arkadaşlar videoya her fotoğrafın editlenmiş halini göreceksiniz. Bastığım andaki karedeki fotoğrafı göreceksiniz. Bu şekilde bu video mükemmel olacak arkadaşlar. Bir tane poz yeter. Hani bazıları yandan çekiyor. Biz de yandan çekelim bugün. Bugün biraz tutalım arkadaşlar. Bugün bu müşteriye bir sürü görüntü vereceğiz. Ama ben bunu koyacağımı düşünmüyorum yani. Sırf gönül olsun diye çektim ama beğenmedim ya.
Ama bu evin yanları dolu olduğu için yani çok da yalan çekilmek bir ev değil ama sıkıntı yok. Girelim içine hemen. Şimdi arkadaşlar evin içindeki her ışığı açmanız lazım. Ama fanlar kapalı olacak. Olay bu. Bu ev güzelmiş ama yapısını beğenmedim evin nedense. Bir garip geldi bana. Ay ananı satayım. <laughs> Güzel ama burada bir ışık eksik. Şunları açmamız lazım. Nasıl açacağız onları? Buradan buradan. Aha güzel. Çok güzel. Bu ne fan. Oo. Ben bu evi beğendim ya. Havuzun temizlenmesi lazım bu arada. Havuzu bakteri tutmuş. Klozetin kapağı kapalı olmasını istiyorum ben her zaman. Burada bir ışık eksik işte. Buraya bir ışık akardı. Ve çok güzel arkadaşlar. Düşünsene şuraya oturuyorsunuz. <laughs> Sardı ama buranın dip temizliğe ihtiyacı var yine. Ama sıkıntı yok, onlar çıkmayacak bu tarafta. Başka ne eksik? Evet, bu ev kolay çekilecek arkadaşlar bu arada. Sadece şuradaki odaya gitmedik. Daha bir sürü oda varmış pardon. Bakın normalde yani bunları yapmaları lazım ama gerek yok yani, biz yapıyoruz. İşte kapalı olması lazım bunların. İçini çekmiyoruz. Gerek yok. Oh. Kamera. Kayıtta mısın hala? Şimdi arkadaşlar evde eşya olmadığı için görüyorsunuz değil mi? Evde eşya yok. Hani istersem ekstra para yapmak için adama diyebilirim ki. Niye açılmıyor? Adama diyebilirim ki istersen derim evine eşya koyayım mı derim. Ekstra para yaparım. Adam bunu söyleyeceğim zaten. Çünkü görsel başına on beş dolar ekstra kazanacağım. on beş, on beş, otuz, kırk beş dolar oradan para kazanacağız. Yani bu evi adam full eşya doldurmak isterse arkadaşlar Photoshop'la seksen doksan dolar para kazanacağım. Ekstra hiçbir şey yapmadan. O da ekstra bir tip olsun size. Ah, of çok iyiymiş lan bu. Ama şu fan nasıl duracak baba? Ev tam bir bekar yaşayacağım bir ev abi, ben sana söyleyeyim. Ama evin arkası eğimliymiş. Bu ne abi? Yani ne alaka? Abi böcek var. Böcek mi o? Hassiktir, böcek kurumuş anasını satayım. Nasıl çekeyim ben bunu? Bu evin yedi yirmi dört izlendiğini söylemişler. İnanmadım. Okey, her şey güzel. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir kapalı, kapalı alacağım. Bir kapalı. Her şey bir geniş açı olacak arkadaşlar. Direkt simetriye önem veriyoruz zaten. Simetriye kaldığınız zaman çekeceksin fotoğrafı. Bu kadar basit. Direkt kapıdan çekeceksin. Bugün Eren'in kamerası kullanıyorum bu arada. Güzel. Güzel. Sadece I S O'yu kısmamız lazım. Gerek yok çünkü. Yani hemen buraya bitirdik arkadaşlar. Evde eşya olmadığı için hani çok da önemli değil nereye gittiniz, anladın mı? Ben normalde mesela buradan başlarım. Çektim zaten buradan girişte. Hani gördünüz. Direkt burada odaları göstermeye başlarım arkadaşlar. Anladın mı? Şu iki odanın adı arasında göstermişler. Buradan giriş olduğunu göstermek için. Anladınız siz onu.
Budur. Direkt buradan içeri gireceğim çünkü hani burası bitsin zaten, garaj burası, bir şey değil. Böyle. Normal, normalde bu kadar ekstra çekmem ama müşteri dediğim gibi yeni. Yeni müşteri olduğu için arkadaşlar biraz şey yapıyoruz ve biraz yüksek oldu sanırım bu. Bir de kısacağım. Hı hı. Direkt şuradan çekelim böyle, aynen. Çünkü kapıdan gözükmüyor arkadaşlar garajın olduğu. Kapı açıldıkları açacaksın. Direkt garajın olduğu belli olsun. Olayımız zaten bu. Bakayım. Ben bundan bir şey çok beklemiyorum arkadaşlar. Burada amaç garajın olduğunu belli etmek. Garaj karanlık zaten. Sıkıntı yok. Güzel. Şimdi arkadaşlar direkt evin salonuna geçtik. Burası zaten salon. Yani burası artık arkadaşlar mutfak bu ev için de neyse. Direkt iki açıda alacağım bu sefer. Bir buradan alacağım, bir buradan alacağım arkadaşlar. Daha sonra yan odalara gitmeye başlayacağız. Bakın hızlı sürüyor arkadaşlar, merak etmeyin. Tık tık bitiyor. Çünkü bakın en son bu görselde bu şekilde göstermiştik. Bakın bu şekilde göstermiştik. Sonra direkt böyle gidelim. Anladın mı? Sanki burası ayrı bir dünyaymış gibi. Çok güzel. Ve arkadaşlar zaten benim favorim. Evde kimse yoksa daha iyi. Başınızda kimse beklemiyor, anladın mı? Bazı arkadaşlar bir eve giriyorsunuz, tamam mı? Başınızda bekliyor adam. Sen diyorsun ki ya anasını satayım diyorsun. Ne bekledin ya? Anladın mı? Ne bekledin yani abi bu kadar? Bakın mutfak çok simetri. Çok güzel oldu. Mükemmel. Direkt arkadaşlar ben bu odaya gitmeye başlayacağım. Çünkü fotoğrafta burası çıkmıştı zaten. Direkt buraya da gösterelim şu şekilde. Bu ev büyük ihtimalle beş yüz bin dolar vardır bu arada arkadaşlar. Yani şaka maka. beş yüz bin dolar bu ev için verilir miydi? Yoruma yazın yani. Aileyle yaşanacak güzel bir yer aslında. Bakın bu oda bitti. Otomatikman aslında bu oda da bitti. Çünkü çok kolay. Hiçbir eşya, hiçbir şey yok. Bitti. Bu da bitti arkadaşlar. Direkt buraya gelelim. Burada arkadaşlar eğilmem lazım çünkü aynadan çıkıyorum yani bildiğin. Kameradan sileriz bir şeyi ama beni silemeyiz. O yüzden şöyle aşağıya saklanacağım birazcık. Kapı köşelerini almamaya dikkat ediyoruz. O iyiydi iyiydi. İyiydi, okey. <laughs> İyiydi iyiydi. Direkt arkadaşlar son odaya geçiyoruz. Bakın bitti bile yani. Sadece ilk başta uzun süre çekmiyorsunuz arkadaşlar. Alış, alışmıyorsunuz. Hızlı bitmiyor ama daha sonra tık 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 bitiyor hepsi. Bakın. Sizce arkadaşlar bunları anlattım, detaylı bir kurs hazırlasam mı? Tabii ki bedava olmayacak arkadaşlar. Çünkü ben bu bilgileri bedava öğrenmedim. Ama size çok ucuz bir fiyata aslında öğretebilirim, bilmiyorum. Şu an düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bu bilgileri bedava verirsem bu bilgileri ortalıkta piç olacak. Kimse izlemeyecek, takmayacak. Çünkü arkadaşlar bir şeye para vermediğiniz zaman önemsemiyorsunuz. Ben size bunu söyleyeyim. Bu bir gerçek bu arada. Bunları iyi yapmışlar. Türkler yaptı herhalde bunları. Evin son Banyosunu çekiyoruz arkadaşlar. E, kapılar sıkıntı. Kapılar açılmadığı için güzel bir görüntü çıkmıyor ama şu şekilde yapacağız biz de. Daha genişliğini göstermek için arkadaşlar kapının dibine alacağız. Hani buradan böyle göstereceğiz, anladın mı? Olay bu. Kameranın da olayı bu arkadaşlar. İstediğiniz gibi yön verebiliyorsunuz. Çok güzel. Adama güzel fiyat vermişim bu arada. Çünkü ev zaten çok küçük arkadaşlar. Hani bayağı küçük. Bu ev bayağı bayağı ufak bir ev. Yani bu ev püf, hiçbir şey. Size o kadar söyleyeyim. Yani bu adama o yüzden iyi fotoğraf vermen lazım mesela, anladın mı? O hamam böcekleri çekmemiz bile lazım yani, o kadar sana söyleyeyim. <laughs> Çünkü yoksa fotoğraf boş kalacak arkadaşlar. Budur. Şimdi evin burası kaldı arkadaşlar. Buradan girerken bir tane çekeceğiz. Yani sanki içeri giriyormuşuz gibi. Arkadaşlar bu ne, bu ne ev biliyor musun abi? Bu evi kiraladım, tamam mı, Airbnb'den. Tabi havuz temiz. Parti yapacağım abi bu evde. Baksana arkadaşlar, buraya milyon tane abur cubur yığacağım. Basacağım partiye burada. Olay budur. Şimdi arkadaşlar şöyle bakayım. Evet, şu an çok güzel duruyor. Gerçekten on numara. Güzel. Bahçede eğik yani, oraya çıkamam arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşlar bazı insanlar... Abi şuna bak, böcek kurumuş orada ya. <laughs> Allah'ım. Bazı insanlar seviyor arkadaşlar böyle şeyleri. Anladın mı? Şu böceği göstermeden gösterelim şurayı da. Çünkü bazen müşteri şey diyebiliyor. Aa, tuvaleti göstermemişsin, gel göster falan filan. Bir daha buraya gelmeye değmez yani arkadaşlar. Fotoğrafı çekeceksin, geçeceksin. Şimdi arkadaşlar bu pozu ben çok seviyorum. Çünkü böyle mesela çektiğim zaman Photoshop'la şuraya bir şeyler falan koyuyoruz. Göreceksiniz zaten. Twilight oluyor ismi. Size onu da göstereceğim şimdi. Bitireyim. Evet arkadaşlar, evi bitirdik. Sadece arkadaşlar evin burasını bakın. Normalde çekmem ama yine bu adam için şu şekilde uzatacağım, tamam mı? Normalde yapmadığım bir şey yapacağım. Ve bahçe çekeceğim. Yani bu bahçeye muk çekilmez normalde ama çekeceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Aslında şurası güzelmiş. Tamamdır, bunu yapabiliriz. Evin de bahçesini çekelim, ne olur ne olmaz. Çünkü evin bahçesi var arkadaşlar. Burada köpek falan beslenir ya. <laughs> Şaka maka güzel. Çektik baba. Tamamdır. Şu an ödemeyi aldınız arkadaşlar. Bitti. Şu an paranı yaptın yani, evine git. Arkadaşlar toplam her şey kaç saat sürdü? Bir saat mi sürdü? Ne sürdü? Şimdi kamerayı kurayım, anlatayım ben size her şeyi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi otuz dakikadan daha kısa sürede bitirdik evin çekimlerini. Ve bu işin, bu katma değerin karşılığı arkadaşlar iki yüz dolar ödeme alıyoruz. Bizim servisim bu şekilde çalışıyor. Daha ucuza yapanlar da var, daha pahalı yapanlar da var. Kesinlikle değişiyor markadan markaya ve ne sunduklarına göre arkadaşlar. Bizim hizmetimize göre iki yüz dolar güzel bir fiyat. Ve on dolar indirim yapmıştım dediğim gibi yüz doksan dolar gibi bir ücret alacağım adamdan. Herhangi bir soru varsa yorum yazabilirsin. Bütün yorumları cevaplıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanal yakında yüz bin abone olacak. Çok az kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Peace out.